Ben seni çok merak ediyorum. Yani hayatını merak ediyorum.
Nesini merak ediyorsun ki? Ben böyle düz bir adamım. Yani ne görüyorsan oyum. Ne eksik, ne fazla.
Çok gizemlisin. Yani ailen nerede, ne yapıyorlar, kardeşlerin var mı?
Benim iki tane ailem oldu.
Anlamadım. İki tane ailem oldu ne demek?
Ne demek olsun? Biri öz, diğeri üvey. Ben sadece üvey olanı hatırlıyorum. Erniko. Babamdı, öldürüldü. Vedat da kardeşim işte.
Öz ailen peki?
Vallahi hatırlayamıyorum. İnsanın ailesinin yüzünü hatırlayamamasından daha büyük bir ceza yok biliyor musun?
Hiç mi hatırlamıyorsun?
Bazen abimi hatırlayacak gibi oluyorum. Bütün parçaları birleştirmek için uğraşıyorum. Ama olmuyor. Bir türlü o resmi tamamlayamıyorum. Her şey gibi o da yarım kalıyor.
Belki abin, ailen de arıyordur seni.
Annem babam ölmüş. En azından benim bildiğim bu. Abim de eğer yaşıyorsa ve bu kardeşini unutmamışsa arıyordur herhalde. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Erniko aldı beni sokaklardan. Yetiştirdi. Silah öğretti. Yani senin anlayacağın silahla doğdum, silahla büyüdüm ben. Böyle böyle geldik bugünlere.
Biliyor musun? Bence silah senin eline çok yakışıyor.
Öyle mi diyorsun?
Öyle. E, ben şurada inebilir miyim? Bir markete uğrayacağım da.
Tabii tabii.
Teşekkür ederim.
Yürü.
Oğlum yine mi siz lan? Ha? Siz ölmeden akıllanmayacak mısınız lan?
Namlunun ucunda olan sensin. Yürü dedim.
Hesap vakti pilot. Bir için Alper abiyi vurdun. Hesabı sorulmayacak mı zannettin?
Ulan. Ulan bir kere de şaşırtın lan beni. Zaten ben bu dünyada ölmeye hak eden kimi yaşattıysam hepsi beni pişman etti lan.
Mezarın olacak lan bura senin. Zıplamayı kes.
Pilot, pilot. İyi misin?
İyiyim sen? Dur. Hadi hadi. Gel.